Bak eğer yakın bir yarar ve orta bir sefer olsaydı onlar mutlaka seni izlerlerdi diyor. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e Tevbe Suresi kırk ikide. Orta bir e, bak yakın bir yarar, yani bir çıkar sağlayacaklarını bilseler peşinden gelirler diyor Allah. Ve orta bir sefer olsaydı, fazla da vakit kaybetmeyecekleri kadar bir olsaydı mutlaka seni izlerlerdi ama zorluk onlara uzak geldi. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler. Bir de takva da gösteriyorlar kendilerine.
Evet.
Bir de ne diyor? Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte çıkardık. Niye güç yetiremeyesin?
Evet.
Gayet de güzel güç yetirirsin.
Getirirsin tabii inşallah.
Ama bir çıkarı olmadığı için güç yetiremediğini iddia ediyor.
Evet.
Kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor diyor Allah. Bak kendi nefislerini helaka sürüklüyor. Helak olacaklar diyor Allah.
Evet.
Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor diyor. Allah bak nefretle onlardan bahsediyor. Yani bu Allah'ı yanlarına bırakmayacağım diyor. Tövbe Suresi kırk iki.
Evet.
Yol ancak o kimseler aleyhinedir ki zengin oldukları halde mücadeleye çıkmamak için senden izin isterler diyor. Ya diyor fabrika var diyor, evliyiz diyor, işimiz gücümüz var, çoluk çocuk var, bize müsaade diyor, biz bu işlere girmeyelim diyor. Ve bunlar geride kalanlarla birlikte olmayı seçerler. Yani evde oturuyor, ev, ev Müslümanı. Geride kalanlarla bak, geride kalanlar birlikte olmayı seçerler. Bak Allah o nefreti ifade eden bir üslupla anlatıyor. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Ne demek kalbi mühürlenmiş? Cehennemlik demektir.
Evet.
Bundan dolayı onlar bilmezler diyor Allah. Eğer yakın bir yarar, orta bir sefer olsaydı onlar mutlaka seni izlerlerdi diyor. Mehdi zamanında da münafıklar bakacaklar ki bir türlü İslam'a hakim olmuyor. Para da kazanamıyor.
Evet.
Yani keyif zevk elde edemiyor. Mutlaka seni izlerlerdi ama diyor zorluk o münafıklara, o alçaklara uzak geldi. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler. Hemen sahtekarca yalan söylemeye başlıyorlar. Kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar diyor. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor diyor Allah. Tövbe Suresi kırk iki.
Yine Tevbe suresi kırk ikinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte savaşa çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler diye Allah bildiriyor inşallah.
Mesela bilgimiz yok ya diyor. İmkan, halbuki canı istiyor, üniversiteden doktora yapıyor, doçent de oluyor. Yani mesela kendine çıkar sağlaması gerektiğinde üniversite imtihanlarını sabahlara kadar çalışıyor.
Evet.
Su gibi ezberliyor kitaplar. Mesela tıp kitaplarını, şunlar bunlar hepsini, hukuk kitaplarını su gibi ezberliyor. Ama Kur'an'ı bir kere baştan sona oku desen yanaşmaz. Çünkü ondan bir çıkarı yok onun kendi kafasına göre. Ama Kur'an'ın yüz misli eseri, kitabı okumak durumunda kalıyor.
Maşallah.
Hepsini ezberliyor. Bir parça maaş alabilmek için, az bir para kazanabilmek için.
Yani mesela bak ahirette sonsuz hayatına vesile olacaktır Kur'an ama ona yanaşmıyor. Bu özel yaratılış işte onun.
Ne kazanacağının farkında değil aslında. Ya da ne kaybettiğinin.
Tabii yani tabii kaybedeceğinin de farkında değil. Kur'an'a göre yaşasa ne kazanacağının da farkında değil.
İnşallah.